Bu videonun sponsoru protein tozu. Hangisi olduğunu söylemiyorum. Protein tozu bana sponsorluk verdiğinde sizlerle paylaşacağım. Merhaba, ben Bulut. 2 ayda TikTok'ta 100.000 takipçiye ulaştıktan sonra bir YouTube kanalına ihtiyacımız olduğuna karar verdik. Bu YouTube kanalının tam olarak kullanımını şu anda bilmesem de ileride bol bol kullanım noktası olacağından eminim. Öncelikle parçalar konusunda bu stüdyo daha önceden vardı. Bizim başka bir YouTube kanalımız vardı, arkadaşımızla kurduğumuz. Şu an o kanal biraz ölmüş durumda çünkü YouTube algoritması genel olarak çok fazla takipçi çekmeyen insanları daha da ön plana çıkarmıyor. Sevgili TikTok gibi. Canım TikTok. Ama uzun videolar gerektiği zaman kullanacağımız vlogvari olabilir, turlar olabilir, dışarıda neler yapıyoruz, neler ediyoruz bilmem ne, bunları gösterebilmek adına bu kanalın var olması gerekiyordu elinde sonunda. Ayrıca uzun metraj çekimler için de bu kanalı kullanacağımız kesin. Bir kasa toplama olsun, parçaların nasıl takılacağı olsun, bilgisayarla alakalı uzun uzadıya konuşmamız gereken şeyler olsun ya da Twitch üzerinden konuştuğumuz, bu arada evet Twitch kanalımız da var, oraya da gelmeyi unutmayın. <laughs> Orada geçirdiğimiz güzel anların böyle bir toplama highlight havasında bir şeyler de koyabiliriz. Tam olarak ben de bilmiyorum, buranın gidişatı tamamen sizlere bağlı. Eğer TikTok üzerinden buraya geldiyseniz hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalı tamamen random bulduysanız nasıl buldunuz hiçbir fikrim yok. YouTube'u ben anlamıyorum artık. <laughs> Ama ve lakin burada güzel vakit geçireceğimiz kesin. Bu videonun amacı bir kanal tanıtımı olsa da söylemek istediğim, bu kanal sizin istekleriniz doğrultusunda ilerleyecektir. Eğer benden vlog tarzı videolar isterseniz o yönde ilerleyeceğiz. Eğer benden kasa kurulumları yapmamı isterseniz o yönde ilerleyeceğiz. Eğer benden ekstrem şeyler isterseniz o yönde ilerleyeceğiz. Ben bile bilmiyorum, ne kadar heyecanlı. Şimdilik bu kadar diyorum o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu protein tozundan almayı unutmayın. Çok güzel.